Mezopotamya'nın altın çağı. Uygarlığın beşiği olarak bilinen bu büyülü topraklar, tarihin en büyük hükümdarlarından birine ev sahipliği yaptı. Babil kralı Nebukadnezzar. Onun adı güç ve ihtişam kadar gizem ve sertlikle de anılıyor. Peki bu efsanevi kralın ardındaki hikaye neydi? MÖ 634 yılında doğan Nebukadnezzar, Babil'in ünlü kralı Nabopolassar'ın oğluydu. Babası Asur İmparatorluğu'nu yenerek Babil'i tekrar bağımsız kılmıştı. Nebukadnezzar ise bu mirasın üzerine inşa etti. Yalnızca bir savaşçı değil, aynı zamanda bir vizyonerdi. Hükümdarlığının arkasında bıraktığı en büyük izlerden biri, Babil'in dünyanın en muhteşem şehirlerinden birine dönüşmesiydi. Nebukadnezzar, tahta geçtiğinde kendisini sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda bir ulusun mimarı olarak görüyordu. Efsanevi asma bahçelerini yaptırdığı söylenir. Bugüne kadar bu bahçelerin varlığına dair somut bir kanıt bulunamasa da birçok eski kaynak onları dünyanın yedi harikasından biri olarak kabul eder. Rivayete göre bu bahçeleri karısı Kraliçe Amitis için yaptırmıştı. Ona memleketi Medya'nın dağlarını ve yeşilliklerini hatırlatmak istemişti. Ancak Nebukadnezzar yalnızca güzellikle değil, aynı zamanda askeri zaferlerle de hafızalara kazındı. Kudüs'ü fethettiğinde Yahudi halkını Babil'e sürgün etti. Bu olay Yahudi tarihindeki en büyük travmalardan biri olarak kabul edilir ve Eski Ahit'te detaylı bir şekilde anlatılır. Nebukadnezzar bu eylemiyle bir yandan gücünü pekiştirirken diğer yandan tarih boyunca tartışmalara konu oldu. Bununla birlikte Nebukadnezzar'ın saltanatı sadece başarılarla dolu değildi. Hükümdarlığının sonlarına doğru akıl sağlığını yitirdiği yönündeki anlatılar dikkat çeker. Eski Ahit'e göre 7 yıl boyunca vahşi hayvanlar gibi yaşadığı iddia edilir, bir tür cezalandırılma veya pişmanlık süreci. Nebukadnezzar'ın 43 yıllık saltanatı boyunca Babil hiç olmadığı kadar güçlü ve zengin bir hale geldi. Onun dönemindeki Babil mimarisi ve astronomi çalışmaları Mezopotamya'nın bilgi ve sanat merkezi olduğunu kanıtlar nitelikteydi. Bugün Nebukadnezzar sadece bir kral değil, bir çağın temsilcisi olarak hatırlanıyor. İmparatorluğunun yükselişi ve düşüşü, güç ve sorumluluğun incelikli dengesi hakkında dersler veriyor. Yüzyıllar sonra onun adı hala duvarlarda yankılanıyor. Babil'in parıltısını ve insanlık tarihine kattığı derin izleri hatırlatarak.